Manisa'da esnafın çitle sınavı devam ediyor. Daha önce defalarca gündeme gelen Büyükşehir Belediyesi tarafından kaldırım kenarına döşenen demir çitler onca şikayete rağmen kaldırılmayınca esnafın tepkisini çekti.
Burada yapıyoruz. Senedir şu demiri kapımıza Gelip de şurada ne yapıyorsunuz demedi esnaf.
Demir çitlerin müşteri potansiyelini düşürdü ve iş yerlerine gelen malların nakliyesine engel olduğunu ileri süren Manisalı esnaflar, Büyükşehir Belediyesi ile yargı savaşı verdiklerini belirtti.
4 senedir Manisa'daki Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün zatla savaşıyoruz. Yani yargı savaşımız var. Ama bir tane milletvekili gelip de şurada ne yapıyorsunuz demedi esnafa. Dolayısıyla bu dosya seçim günü masaya yatırılacak. Bugüne kadar esnafa, insanlara edilen zulüm karşılığı sandık başında cevap verilecek. Bir tabir vardır. Ne ekersen onu biçer. Bugüne kadar ektiklerinizi seçim günü biçilecek. Dünyanın hiçbir yerinde yoktur böyle. Tek taraflı yol kapatılmaz. Buradan yaya karşıdan karşıya geçiyorsa ceza işlemini yaparsın ama şöyle bir şey var. Bize söylenen şey yaya trafik işte işgal ediyor, yola caddeye atlıyor. Peki karşı tarafta yaya yok mu? Öbür arka mahallelerde yaya yok mu? Yani sen bize ettiğin zulüm Allah katında hesap vereceksin Cengiz Ergün. Bakın burada kazandığım dosyalar var. Bu dosyalar günü geldiğinde hepsi açılacak. Hepsi eteğindeki taşlar dökülecek. Dolayısıyla acil bir şekilde değişim istiyoruz.
Belediye başkanlığı defalarca biz esnaflar bildirmemize rağmen hiçbir sonuç alamadık. Ben daha önce kuru yemiş işi burada yapıyordum. Sırf bu mal indirip bindirmeden ve müşteri kaybından dolayı işletmeyi değiştirdim. Başka bir sektöre girdim, hiç bilmediğimiz bir iş. Ondan dolayı demirin derhal kalkmasını istiyorum. Talebimiz bu yönde.
Bir şey olarak, işletmeci olarak müşterimiz gelemiyor. Gelen geri gidiyor. Yaşlısı var, genci var, şeysi var. Tam oturacak gelemiyorlar. Mesela karşı arabayı park ettim, bu tarafa geçemiyor. Bazen gelirler buradan direkt attığı zaman araba çarpacak, ne olacak? Kimse gelemiyor, mağduruz yani. Çok gerçekten de mağduruz bu demirlerden dolayı.
Bu şurada rahatsızlansan, kalp krizi geçirsen şuradan ambulansa nasıl geçirecekler seni, onu düşün yani.
Vatandaşsa güvenlik açısından çitlerden memnun.
Esnafları bilemeyeceğim ama vatandaş olarak çocuklar için yani emniyet açısından iyi.
Esnafın şikayeti, büyükşehirin kulak asmadığı, vatandaşın ise durumdan şikayetçi olmadığı demir çitler uzunca bir süre daha polemik olmaya devam edecek gibi gözüküyor.